Sportopedia'dan herkese merhaba. Kürek kemiğinden başlayıp kol kemiğinin başına bağlanan ve kürek kemiğinden omurgaya, göğüs kafesine bağlanan kasların güçsüz olması omuzun öne yuvarlanmasına sebep olabilir. Omuzların öne yuvarlanması da omuz ağrılarına, sırt ağrılarına yol açabilir. Bu egzersiz ile bu kasları çok verimli bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Bu egzersizi ağırlıksız düzgün bir şekilde yaptıktan sonra bir miktar ağırlık ekleyip bu kasları daha da güçlendirebiliriz. Çok hafif ağırlıklarla başlıyoruz. Önemli olan hareketi mümkün olduğunca düzgün yapmak. Burada kullandığımız 5 kiloluk bir dumbbell. Benim önerim 2 kiloluk ağırlıklarla veya yarım 1 litrelik içi su dolu şişelerle başlamak. Kolu kaldırdıktan sonra en tepede 5 saniye bekliyoruz. 5 saniyelik 5'er set şeklinde egzersizi yapabiliriz. Bu egzersizde önemli olan nokta kürek kemiğini mümkün olduğunca göğüs kafesine doğru bastırmak. Eğer hareketi yaparken boyun kaslarımızın kasıldığını hissediyorsak hareketi muhtemelen yanlış yapıyoruz ve bu da verimi oldukça düşürecektir.